Evet, selamlar, sevgiler, herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Transfer haberlerine hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Anderson Talisca'nın en son ismi Fenerbahçe ile anılıyordu. Artık Fenerbahçe ile anılmamaya başladı. Acaba transfer ara sezonunu mu bekliyor Fenerbahçe? Yani anlam verebilmiş değiliz ama Galatasaray bu konuda Anderson Talisca için girişimlerini sürdürecek değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe gerçekten bu oyuncuyu El Nasır'dan satın almak istiyordu. Fakat şu durumlarda henüz bir transfer dedikodusu yok. Galatasaray istese bitirir mi? Halledemeyeceği bir şey yok gerçekten Galatasaray'ın. Buradan da bunu belirtelim. Galatasaray gibi büyük bir mecranın, Galatasaray gibi büyük bir camianın transfer etmeme gibi bir lüksü yok gerçekten. İstese Anderson Talisca'yı transfer ederler diye düşünmüyor da değilim değerli izleyenlerimiz. Victor Osimhen'i getirmiş bir camiadan bahsediyoruz. Fenerbahçe de aynı şekilde transferi bitirebilir. Ama şu anlık için Fenerbahçe'nin bu konuda henüz emin adımı yok. Bakalım ilerleyen günlerde bize neler gösterecek Fenerbahçe. Büyük ihtimalle şu konuda belki bir transfer takası olabilir. El Nesyri ve Talisca üzerine El Nasır'ın bir tık para vermesi gibi bir transfer olabilir. Gayet makul karşılanabilecek bir transfer olur. Şöyle makul karşılanacak bir transfer olabilir ancak şu an El Nasır'ın Talisca için takribi 15-20 milyon bandında büyük ihtimal Fenerbahçe'den bir teklif isteyecektir diye düşünmüyor da değilim. Yani 15-20 milyon taş patlasın. Daha fazlasını isteyeceğini sanmıyorum El Nasır'ın. Fenerbahçe El Nesyri için 35-40 milyon arası isteyecektir. Bu konuda şöyle bir transfer gerçekleşebilir. El Nesyri El Nasır'a gider. Yusuf El Nesyri. Anderson Talisca Fenerbahçe'ye gelir. Üzerine Fenerbahçe Talisca'yı alır. Ayrıca bir 15 ila 20 milyon bandında bir para da Fener'in kasasına girmiş olabilir. Ya böyle bir transfer bekleniliyor olabilir devre arasında. Ayrıca şöyle bir şey olabilir. Fenerbahçe direkt Talisca'yı alabilir. Bir 15-20 milyon bandında hiç El Nesyri'yi elden çıkarmadan. Çünkü El Nesyri gibi futbolcu henüz daha futbolun baharında, daha futbolunu yaşayacak ki zaten dün Dzeko ve El Nesyri'nin golleriyle değerli izleyenlerimiz, az özür diliyorum, Slavia Prag maçında biliyorsunuz 2-1'lik bir skorla Fenerbahçe deplasmanda, Prag deplasmanında, zorlu bir deplasmanda helal olsun diyoruz gerçekten. Fenerbahçe'de buradan canı gönülden tebrik ediyoruz. Böyle zorlu bir deplasmandan 3 puanı çıkarmayı başardı. Galatasaray'da gerçekten Hollanda'nın zorlu ekiplerinden AZ Alkmaar ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı. 90. dakikada Victor Osimhen'in attığı gol ne yazık ki offside oldu. Ya bu konuda yapabilecek bir şey yok. Gerçekten Galatasaray böyle talihsizlikler yaşamıyor değil. Keza aynı şekilde Bayern Münih maçında da Torreira'nın atmış olduğu gol offside'tı. Bu şekilde gerçekten Galatasaray anlam veremediğim bir şekilde şanssızlıklar yaşamıyor da değil. Bu konuda gerçekten Avrupa Ligi'nde iki takımımız şu anlık ivmesini sürdürüyor. Galatasaray ve Fenerbahçe. Beşiktaş dün Maccabi Tel Aviv'e 3-1 yenildi. Sağlık olsun değerli arkadaşlar. Ben ikinci golünde bir faul olduğunu düşünüyorum. İkinci golle bir faul var mı yok mu şüpheli değerli izleyenlerimiz. Yalnız bunun yanı sıra Maccabi Tel Aviv'in golünden bahsediyoruz bu arada. Bunun yanı sıra Beşiktaş da henüz şu an 6 puanla 22. sırada, yani nereden baksanız fena değil değerli izleyenlerimiz. Beşiktaş bir diğer kalan maçlarını biraz daha güzel bir şekilde oynayabilirse, güzel bir şekilde götürebilirse güzel bir ivme yakalar Beşiktaş. Tabii ki de zorlu bir süreçten geçiyor. Eminim ki herkesin haberi vardır Beşiktaş'ın ne kadar zorlu bir süreçten geçtiğine dair. Kulüp şu an nereden baksanız yani dağılmış vaziyette. Herkesin bilgisi vardır bu konuda. O yüzden Beşiktaş'ta da Avrupa sahnesinde gerçekten sahip çıkmak gerekiyor. Yani bunu bir Galatasaray, bir Fenerbahçeli olarak söylememe gerek yok. Bunu Türk milletinin zaten Avrupa Ligi'nde yapması gerekiyor değerli arkadaşlar. Yani ben de burada bir Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ı gerçekten Avrupa Ligi'nde canı gönülden, keza aynı şekilde Fenerbahçe'yi canı gönülden destekliyorum. Burada Avrupa Ligi'nde olan tüm kulüplerimizi desteklemek gerekiyor değerli arkadaşlar. Çünkü ülke puanı bizim için çok çok önemli. Ülke puanını gerçekten kesinlikle ve kesinlikle bizim önemsememiz gerekiyor. Gelecek sezon değerli izleyenlerimiz iki takımımız Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak. Kalan 3. ve 4. takımımız UEFA Avrupa Ligi'ne direkt katılacak. 5. takımımız UEFA Konferans Ligi'ne katılacak değerli izleyenlerimiz. Bakın bu sezon almış olduğumuz güzel sonuçlardan, bu sezon almış olduğumuz güzel puanlardan gelecek sezon faydalanacağız. Yani gelecek sezon direkt UEFA Şampiyonlar Ligi'ne iki takım, Avrupa Ligi'ne iki takım. Yani gerçekten mükemmel bir puan ivmesi yakalarsak zaten takımlarımız Avrupa'ya açılmış olacaktır. Yani kalkıp da gidip playoff oynayıp da ne bileyim saçma sapan bir takıma elenmek gerçekten insanın sinirini bozuyor. Çünkü bizim kulüplerimiz şöyle, playoff'ta eleniyorlar. Misalen Avrupa'ya mı düştü? Avrupa'da çok çok iyi şeyler sergiliyorlar. Mesela ne bileyim hani Keza Galatasaray'dan bahsedeceğim şimdi. Young Boys'a gerçekten çok talihsiz bir şekilde elendiler. Elenmeyecek bir takıma elendiler Young Boys'a. Yani Young Boys tam kötü bir takım değil ama Galatasaray gibi büyük bir camianın Young Boys'un evinde mağlup edip gelip Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta yenilmesi gerçekten insana acı veriyordu. Geldi, yenildi, elendi. Galatasaray şu an Avrupa Ligi'nde gerçekten, yani sorsanız herhangi bir İngiliz vatandaşına veya başkasına, abi Galatasaray favoridir ya. Galatasaray Avrupa Ligi'nde favori göster. Tottenham'ı yendik. Tottenham'ın işinden geçtik ya. Tottenham'ı bertaraf ettik. Alt üst ettik. Keza AZ Alkmaar deplasmanı gerçekten talihsizlik. Talihsizlikler üzerine talihsizlikler. Tamam, ilk yarı çok fena değildi ama yani ilk yarı biraz kötü olabilir Galatasaray. İlk yarı çok oyun oynamadı ama ikinci yarı abi yok böyle bir oyun ya. Gerçekten baskılardır, şutlardır, kafalardır. Osimhen ne yapıyor abi? Yoktan var ya. Ekmeğini taştan mı çıkarıyorsun sen? Ne yapıyorsun abi? Ya gerçekten Galatasaray'la bir yorumlara çöksün abi. Sizce Osimhen kalmalı mı gitmeli mi? Bir yorumlara çökün abi ya. Sizden yorumları bekliyorum. Sizce Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş Avrupa Ligi'nde ne yapar? Burada fanatiklere sesleniyorum. Fanatikler bir yoruma yazsın bir şeyler ya. Merak ediyorum abi. Hepinizin görüşünü çok çok merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında temsilcilerimiz ne yapar diye, ne eder, kaçıncı sırada bitirirler, son 16'ya kim çıkar, çeyrek finali kim görür, finale çıkabilir miyiz? Bunları yazın. Bunlar sizlerden yorumları kesinlikle ve kesinlikle bekliyorum. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş sözün kısası gerçekten güzel işler çıkaracak inşallah Allah'ın izniyle. Anderson Talisca şöyle, dediğim gibi Galatasaray'da gelebilme ihtimali yüksek. Galatasaray istese Anderson'u alır. Rahat bir şekilde alabilme potansiyeline sahip bir kulüpten bahsediyoruz. Talisca Galatasaray'ı ister mi? İster. Talisca Galatasaray'da iş yapar mı? Yapar. Değerli izleyenler, bunlar es geçilemez. Bunlar tamamen yapılabilecek şeyler. Galatasaray Talisca'yı alır. Talisca'dan mükemmel bir şekilde faydalanır. Yanı sıra Galatasaray'ın Dybala ile ilgili birkaç takım haberleri var. Bunları da paylaşacağız kanalımızda. Dybala'nın kesinlikle ve kesinlikle Roma'dan ayrılmasına ben sıcak bakıyorum. Özellikle bu sezon sonu olabilir değerli izleyenlerimiz bu. Çünkü yani oyuncu artık bıkmış vaziyette. Oynatılmıyor, oynanmıyor. Oynasa da bir verim katmıyor takıma. Tamamen Roma'ya bağlı olduğunu düşünüyorum. Oyuncunun herhangi bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Yani mental ve sağlık açısından zaten sağlığı yerinde. Ancak sıkıntının ben Roma tarafında olduğunu düşünüyorum. Şimdi Galatasaray'a gelme ihtimaline baz alacak olursak veya değerlendirecek olursak Galatasaray'a gelme olasılığı var. Bu mükemmel bir şey olur. Galatasaray'a gelirse gerçekten Dybala gibi zaten bir yetenek eksik şu an Galatasaray tarafında.
Gelirse mükemmel olur. Onun ayrıca videosunu çekeceğim. Şu an Talisca'ya biraz daha ağırlık verdiğim için Talisca'nın videosu bu. Talisca'nın gelme olasılığını değerlendiriyoruz. Sizce Talisca Galatasaray'a mı gider, Fenerbahçe'ye mi gider? Bunu da yorumlar kısmından belirtin değerli izleyenlerimiz. Galatasaraylı yorumcular olsun, Galatasaraylı burada bizi izleyen arkadaşlarımız olsun. Keza aynı şekilde Fenerbahçeli arkadaşlarımıza da buradan selamlar. Değerli arkadaşlar, Beşiktaş'ta varsa bizi bir izleyen Beşiktaşlı arkadaşlar, eskiden Talisca'nın forma giydiği Beşiktaş Futbol Kulübü. Herkes yorumlar kısmına bir yazsın. Anderson Talisca nereye gider? Sizce? Tahminlerinizi yazın. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler ve videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.